Çatlak ve kuru dudaklara ne iyi gelir? Dudaklarda kızarıklık, çatlama, kuruma hissi, hassasiyet ve acı gibi belirtilerle ortaya çıkan dudak çatlaması hem görünüm olarak hem de verdiği rahatsızlık nedeniyle gündelik hayatımızı etkileyen ve sıkça rastlanan bir sorun. Canınızı yakan ve bir türlü geçmeyen dudak çatlaklarından siz de muzdaripseniz, dudak çatlamasına ne iyi gelir, dudak çatlaması nasıl geçer diye düşünüyorsanız endişelenmeyin. Çünkü dudak çatlamalarını geçirmenin yolu aslında her evde bulunan doğal malzemelerden geçiyor. Dudak çatlaması ve dudak kuruluğunun birden fazla sebebi olabilir. Bu sebepleri şöyle saymak mümkün. Vücudun susuz kalması, vitamin ve mineral eksiklikleri, soğuk, kuru hava ya da çok sıcak havaya maruz kalma, alerji, A vitamini fazlalığı, kimyasal kozmetikler ya da ilaçların yan etkileri, ağızdan nefes alıp verme, asitli yiyeceklerin çok fazla tüketimi. Şimdi gelin dudak çatlamasının etkilerini azaltıp yok edecek malzemelere yakından bakalım. Toz şeker. Toz şeker dudaklarınızdaki ölü dokulardan kurtulmanızı sağlayacak ve ölü hücre oluşumunun da önüne geçecektir. Çatlaklar ve kuruluktan dudaklarınızı uzak tutan şeker, nemli dudaklara kavuşmanızı da sağlayacaktır. Bunun için bir tatlı kaşığı toz şekerle bir tatlı kaşığı balı karıştırıp dudaklarınıza sürün ve beş dakika kadar bekletin. Ardından ılık suyla dudaklarınızı temizleyin. Bal. Antibakteriyel özelliğe sahip balı tek başına da kullanabilirsiniz. Dudak dokularını güçlendirecek olan balın bu faydalarından yararlanmak için yapmanız gereken çok basit. Dudaklarınıza parmaklarınız yardımıyla onu tamamen kaplayacak kadar bal sürün ve dudaklarınızı yalamadan on beş dakika bu şekilde bekletin. Bu yöntemi günde iki üç kez uygulayabilirsiniz. Salatalık. Salatalık da dudaklarınıza ihtiyacı olan nemi sağlayarak iyileşmesini sağlayacaktır. Salatalığın sulu tarafını dudaklarınıza uygulayıp bekletin. on beş yirmi dakika sonra dudaklarınızı temizleyin. İşte bu kadar basit. Aloe vera. Aloe vera bitkisinin içinden çıkan her derde deva jel, dudak çatlamasına da birebir. Kestiğiniz yaprağın içinden çıkan jeli dudaklarınıza sürün ve gece böyle uyuyun. Birkaç güne çatlaklarınızın tamamen yok olduğunu göreceksiniz. Hindistan cevizi yağı. Mucizeler yaratan Hindistan cevizi yağından da yardım alabilirsiniz. Katı formdaki Hindistan cevizi yağını çatlamış dudaklarınıza sürmek yeterli olacaktır. Su. En net ve en bilinen çözümü en sona bıraktık. Kuruduğu için çatlayan dudaklarınızı yeniden nemlendirecek sudan bahsediyoruz. Dudaklarınıza kaybettiği nemi yeniden kazandırmak için kendinizi susamış hissetmeseniz bile su içmeyi unutmayın. Günde sekiz ile on bardak su içerek vücuda ihtiyacı olan suyu sağlayabilir ve dudak kuruluğunuzdan, çatlamalardan kurtulabilirsiniz.